Basayım mı?
Ha, basıp Yok lan.
Bir ibnelik var bunda. Osuruk bombası mı bu?
Hayır oğlum, saçmalama. Çocuk muyum oğlum?
Osuruk bombası değil mi?
Lan saçmalama kanka. Basma oğlum o zaman. Lan çanta kokmasın ya.
Emin misin?
Hı.
Patlayacak mı?
Patlayacak, sonra burnuna götür.
Ananı sikeyim.
Lan burnuna götürsün.
Kırmızı mı?
Güldür güldür.
Of of, bana da geldi.
Seni gerçekten sikmek lazım ama.
Bari açıkla açıkla ne olduğunu videoda.
Çok iyi ama. Arkadaşlar, amonyak gibi bir şey bu. Salt olarak geçiyor.
Ama amonyak değil bu.
Furkan yapsın ya. Furkan gel gel.
Furkan çok güzel kokuyor lan.
Çanta için aldım oğlum ya.
Ne ya?
E şunu.
Çok kötü kokuyor abi.
Yok lan. Baksana.